Şimdi bugün yalıtımı yapıyoruz. Yalıtımdan önce bu kısımları aşama aşama anlatacağım. Yalıtımdan önce bir temizlik yaptık. Yan tarafları komple temizledik. Şu gördüğünüz aracın köşelerindeki boşluklara, beyazlıkları görüyorsunuz zaten. Köşedeki boşluklara, şu kısımlara toz kireç döktüm ki araca işte börtü, böcek, karınca vesaire bunların girişini engellemek adına her tarafa böyle avuç avuç döktüm. Daha şimdi yaptık, görüyorsunuz. Yalıtım aşamasına geçmeden önce şu yan kısımlara, gördüğünüz kısımlara sprey gres sıkacağım ki taş yününü koyduktan sonra tutabilsin diye. Birazdan devam edeceğiz. Taş yünü kullanmadan önce bu şekilde akıllı pimler var. Bunların alüminyum askı pilleri ve plastik şekli de var. Bu plastik olanı şu şekilde temiz bölgeye yalnız yapıştırmanız lazım. Temiz bölgeye yapıştırmazsanız eğer tutmuyor. Az önce denedik, olmadığını sandık. Şu anda gayet sağlam gördüğünüz üzere. Yani taş yününü rahat bir şekilde taşıyacak. Buranın da biraz uzun olması lazım. Bu sanıyorum bir 6-7 santim var herhalde, değil mi? 6-7 santim kadar. Taş yününü 5 santim kadar kullanacağım. Daha sonra şuraya, onu da hemen göstereyim. Şu kısma şu şekilde ön tarafı dişli olan pimlerden ucuna pulunu takacağız. Taktıktan sonra taş yünleri de sağlam biçimde duracak. Tabii ben işi biraz daha sağlama alacağım. Birazdan onu da göstereceğim. Bu şekilde aracın tamamını, şu gördüğünüz şase kısmının tamamını bu pimlerle dolduracağız. Sonrasında devam ediyoruz. Pimlerimizi tekrar göstereyim. Şu şekilde plastik malzemeden, bu kısmı da bu kısmı da plastik. Araç şasesine eğer temiz olduğu müddetçe yapışmasında problem söz konusu olmuyor. Devam edelim. Şimdi bu şekilde pimleri yerleştirdiğimiz şaselere şöyle genişten alayım. Yerleştirdiğimiz şaselere şu şekilde sıvı gres sıkacağım. Bunun üzerine taş yününü yerleştireceğiz. O aşamayı gösterebilmek adına diğer taraflar şu anda hala pimleri yerleştiriyoruz. Devam ediyor. Bu uzun şase kısmını bir şimdiden bir yapacağım göstermek adına. Bu şekilde sıvı gresi sıkıp hemen üzerine taş yününü yerleştireceğim. Ha, sıvı gresin amacı ne? Onu da söyleyelim. Sıvı gresi kullanmamın amacı da bu şase kısmında, bu arada buralar önceden camdı, şase demeyelim de metal, alüminyum plaka halinde tekrardan kapandı. Bunu yapmamızın sebebi de bu kısmın paslanmasını önlemek ya da geciktirmek diyebilirim. Hem pimler, sonrasında sıvı gres, dipteki kireç olayını söylemiştik zaten. Bu şekilde yalıtım işini tamamlayacağız. Sonrasında sağlam almak için bir hamlem daha olacak. Onu da göstereceğim ilerleyen aşamalarda. Devam. Tamam.
Tamam. Kapat hocam.
Göz çıkmasın.
Şimdi taş yününü bu şekilde pulların üzerinden, pimlerin üzerinden oturttuk. Rahat yerleşti zaten. Altına da sıvı gres sıktık. Yapışmış gibi duruyor vallahi şu anda. Ama tabii sağlam almak için devam edeceğiz. Sadece bir panele yerleştirdik şu anda. Aynı şekilde şimdi şuraya bir deneme yapacağız. Sonrasında sanıyorum ki sıkıntı yok gibi duruyor. Tamamını bu şekilde kaplayacağız. Şu tekerlek üstü yerler dahil olmak suretiyle şu arka taraf biraz uğraştıracak gibi duruyor. Buraları da komple yerleştireceğiz. Şu gördüğümüz köşelere. Kapı içlerine aynı şekilde. Devam edelim, tamamlayalım. Aşamaları söyledim, tekrardan söylüyorum. Şasenin üzerine önce pimleri yapıştırdık. Daha sonrasında sıvı gres sıktık alt zeminine. Üzerine de taş yününü yerleştirdik. Taş yününü iki kat yapacağım. Bunlar 5 milimlik. Bir 5 milimlik paketim daha var. Toplamda 20-25 metrekare arası bir taş yünü kullanacağım gibime geliyor. Şu anda görünen o. Bu şekilde kaplamayı tamamladıktan sonra sağlamı alıp ahşap kaplaması için hazır hale getirip bırakacağım. Altta da bir de ne yaptık? Diplere de kireç döktük. Devam. Evet, şu gördüğümüz ilk katı. İlk katı tamamen bitti. Kapılar dahil. Arada şu şasenin altında boşluklar var. Oralara da köpük sıkılacak. Yani birinci katımız bu şekilde. Şimdi üstüne bir kat daha geçeceğiz. Sağlam alacağız. Bu arada bazı yerlerde şu askı pimlerinin yanında şu gördüğümüz bakır tellerle işi biraz daha sağlam almaya çalıştık. Çünkü bunların dışına ekstradan bir ahşap gelecek ama 2 gün beklememiz gerekecek onun için. O bekleme sürecinde düşmemesi için el mecbur işi biraz daha sağlam almamız gerekiyor. Devam.
Evet.
Evet, boş kalan delikleri köpükle dolduruyoruz ki taş yününden sonra boşta kalan yerlere sıcak soğuk girişi olmasın diye.
Saçına dikkat et İsmail.
İsmail, buradaki taşmaları alırsın. Kapatabilirsin hocam.
Evet, bu işlemler tamamlandığında da yalıtım işimizi tamamen bitirmiş oluyoruz. İki kat taş yünü, hemen altında da sıvı gres şeklinde pimlerli ve alüminyum kablo ile, alüminyum tel ile daha doğrusu tutturmuş bulunmaktayız. Ve yalıtım aşamasını da bu şekilde tamamladık. Diğer videomuzda da artık ahşap kısmına yavaş yavaş geçeceğiz değerli arkadaşlar. Orasını biraz detaylı yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Bu arada videoların devamı için ve destek olmak için de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Unutmayın, kanal bir şekilde sizlerin sayesinde ayakta duracak. Devam sürecinde daha eğlenceli videolar da gelecek. Şu an ciddi bir iş yapıyoruz. Ondan dolayı ciddi takılmaya çalışıyoruz. Lütfen abone olup destek olalım. Sonraki süreçte de birlikte eğleneceğiz inşallah. Haydi bakalım.